Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle dokuz Mayıs haftasında Yengeç burcu ve yükseleni Yengeç arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili yengeçler, bir değişiklik yaptık. Ee, haftalık olarak tarot yorumları yapacağız. Aylık olarak da bundan sonra özel bir videoda da <coughs> astrolojik yorumlar yapacağız. Bu arada yirmi iki Mart'ta tarot eğitimim başlıyor pazar günü. Ee, yirmi iki Mayıs, pardon, Mart'ı geçtik. Ben hala Mart'ta kaldım. Ee, yirmi iki Mayıs pazar günü bir tarot eğitimimiz başlayacak. Katılmak isteyen arkadaşlar yine aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Ve bu haftanın yorumlarına başlayalım. Bu hafta evet kendinize bir, e, özellikle bir yol haritası belirlemek, daha özgürleşmek, kendi hayalleriniz, idealleriniz peşinde koşturmak için evet belli yeterlilikler oluşturmaya çalışacaksınız. Ancak karşınıza çıkacak bir erkek engelinin de, e, farkına varmanız gerekecek. İnat, inatla böyle, e, karşınızda resmen kavga dövüş yapacağınız bir erkek yüzünden bir ortalık karışacak. Ama size göre daha güçlü eşinizdir, sevgilinizdir, babanızdır, abinizdir, kıramayacağınız bir insan olduğu için bu noktada, e, nasıl diyeyim, bunu ertelemek, e, artık savaşmaktan yorulmuş bir hissiyatla kendinizi daha güçsüz bir noktaya getirerek boyun eğer bir noktada da bunu yapacaksınız. Neden? Çünkü yengeçsiniz. İlle koruyup kollayıp beslemek zorundasınız insanları. İnsanlara hayır demeyi sevmiyorsunuz. İlle onlara göre manipülatif bir tavır sergiliyorsunuz. Ya da insanların sizi manipüle etmesine izin veriyorsunuz. E, kavgayı, gürültüyü sevmediğiniz için hemen sessiz bir şekilde, e, pusabiliyorsunuz. O ortamdan uzaklaşabiliyorsunuz. İşte siz de bu hafta bunu yapacaksınız ama yengecin çok güzel bir gücü vardır. Duygularıyla insanları etkilemeyi ve istediğini almayı da başarır. Ama bunu duygularını kullanarak yapar. İşte salı günü bu engelden sonra cumartesi günü siz artık karşınızdaki bu engelin, bu duvarın, eee, nasıl aşabileceğinize yönelik planlar oluşturmaya <laughs> başlayacaksınız ve istediğinizi bence önümüzdeki hafta alma şansınız daha yüksek olacak gibi de duruyor.
Peki yalnızlara baktığımız zaman, yalnızlar evet duygusal anlamda ilk başta enerjiniz, e, hazırım ben yeni bir aşka, o bahar enerjisi gelsin artık deseniz de sonrasında karşınıza çıkacak yeni bir insan, e, evet var mı? Var çarşamba günü ama bence burada kupa ası ters gelmiş. Hani bir şeyleri denemek, insanlarla sohbet etmeye çalışmak ya da nasıl diyeyim kendinizi güvende hissetmediğiniz ortamları kullanmak. İşte sosyal medyayı kullanmıyorsundur da başlamışsındır yavaş yavaş kullanmaya gibi. Ondan sonra e, ya da bir arkadaşın tanıştırmak istiyordur. Bugüne kadar hayır demişsindir. Hadi bir deneyeyim demek gibi diyelim buna. Eee Çok böyle güçlü olmayan, çok istemediğiniz bir şeyleri ya da hazır olmadığınız bir şeyleri yapacaksınız. O nedenle burada şöyle söyleyebilirim. Enerjiniz var, evet yeni bir şeye başlamak istiyorsunuz ama bildiğiniz, güvendiğiniz şekilde yapmayı daha çok tercih edeceksiniz. Yeniliklerle istemediğiniz halde bir şeyleri denemeye çalışmak sadece sizi daha çok geriye çekecek. O nedenle bu hafta eğer aşkla ilgili bir adım atmak ya da aşkı bulmak adına bir çabanın içerisine girmek istiyorsanız istemediğiniz yöntemleri kullanmayın. Çünkü bu tarz şeyler hem ruhunuzu daha çok yoracak hem de sizi istemediğiniz bir şekilde bir şeyleri zoraki gerçekleştirdiğiniz için o başlangıç enerjisini daha çok geriye itecek. Ve sizi bu daha çok yalnızlaştıracak. O nedenle lütfen bu haftaya bu konulara biraz özen gösterin. Kendi duygularınızı dinleyerek hareket ederseniz bunun üstesinden daha rahat gelirsiniz. Cumartesi günü, evet gerçekten karşınıza bana göre bir insanın çıkışı var. Güçlü bir değnek sekizlisi görüyor. Burada inanılmaz güçlü, yönetim enerjisi yüksek bir insanın varlığı görünüyor ve siz bu konuda netleşebilirsiniz. Ama dediğim gibi cumartesi gününe kadar olan süreçte istemediğiniz bir şeyleri yapacaksanız da tam doğru fırsat geldiğinde de bunu hazır olmadığınız için manipüle edip kendinizi geri çekebilirsiniz. Haberiniz olsun. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet kendinizi sudan çıkmış balık gibi hissediyorsunuz. Dışarıdan gelen olumsuz etkilerden kaynaklı. Ondan sonra bu ilişkinin bir türlü tamamlanamadığını düşünüyorsunuz. Bir kere kendinizi bu ilişki içerisinde yok etmişsiniz. Varlığınızı yok etmişsiniz. Ben neredeyim? Bu ilişki içinde neresindeyim? Ya da Bir ilişki iki kişi arasında yaşanır. Siz bu ilişkinin neresindesiniz? Hep bunu sorgulayacaksınız. Evet, bu ilişkinin bittiğini, bu ilişkinin artık mutlu olamayacağını ya da mutluluğa giden yolun nerede olduğunu bilmediğiniz bir süreci yaşıyorsunuz. Sadece istediğiniz şey huzurlu, güvenli bir ortam. Tamam ama ben bunu nasıl sağlarım? Bu sorunun cevabını siz de bilemiyorsunuz. Ve tekrar söylüyorum. Üçüncü şahıs enerjileri özellikle salı gününden itibaren inanılmaz derecede ön planda olacak. Eğer aldatıldığını bilmiyorsan bunu öğrenebilirsin. Aileden bazı insanların manipüle edildiğini, bu ilişkiye burnunu fazla soktuğunu e, bilmiyorsan bunu öğrenebilirsin. Arkadaşlarla ilgili, yani üçüncü şahıs varlıkların ilişkinize çok fazla e, hüküm sürdüğünü öğreneceğin bir sürece gireceksin ve burada ne yapacağını bilemiyorsun. Ama şundan çok eminsin, ayrılacak gücün yok. Bu cesareti kendinde henüz bulamamışsın. Ama bunu toparlayabilecek ya da ayrılacak gücü nasıl oluştururum? Sen bunun arayışında olacaksın bu hafta. Kendini yalnız, özellikle Perşembe günü de çok yalnız hissedeceksin ve bu noktada da o kararsızlıklar ve o güçsüzlük iyice seni dibe vurdurabilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Beni gömeceksiniz <laughs> biliyorum. Linç yiyeceğim burçlardan biri yengeç gibi görünüyor. Ama kartların söylediğini aktarmakla yükümlüyüm ben. Ve gelelim iş, para, kariyer konularına. Evet, önünü göremediğin, ikilemlerin olduğu, parasal anlamda gerçekten çok sıkıntılı bir haftaya dikkat etmen gerekiyor. E bayram geçti, rehavet vardı, hadi bakalım şimdi iş hayatına dönüş diyorsunuz. Ama iş sıkıntılarıyla ya da bayramda yaptığınız harcamaların, fazla harcamaların şimdi ödenmesi vakti geldiğinde nasıl bir çaba içerisinde olacağınızı siz de bilmiyorsunuz. Biraz yorgunluk görünüyor, açık söyleyeyim. Ee, bir kadından destek almayı planlayabilirsiniz ama o kadın da bence e, size bu konuda çok fazla destek olamayacak. O nedenle kafanız allak bullak olacak. İş değiştirmek istiyorsanız, iş yerinizde mutlu değilseniz bu hafta hareket etmeyin, bekleyin. Önümüzdeki hafta bence şansınız daha yüksek gibi görünüyor bu konuda. Ticaretle uğraşıyorsanız da evet, gerçekten zorlu bir hafta içerisinde olacaksınız ve bir devlet haberiyle bir para, kredi ya da bir mahkeme, bir ne bileyim resmi anlaşma peşindeyseniz de bu hafta bu konularda birazcık sıkıntılar görünüyor. Bunu da söylemeden etmeyin. Aile ve dostlarla olan ilişkilerde evet, küskünlükler, kavgalar ya da kalp kırıklıkları, size destek alamamanız, kendinizi bayağı yalnız hissetmeniz. Ya bu hafta çok ilginç. Sizde ne kadar e, güzel kart varsa ters çıkmış, kötü kartlar ön plana çıkmış. Neden bilmiyorum. Gel, galiba bu tutulma etkisi bayağı sizi e, şey yapacak gibi de görünüyor ki sekstil açı veriyor. Aslında iyi olması lazım ama belki de dediğim gibi en başta söylediğim gibi kötü olan bir şeyin hayrını sonradan görecek olan bir gruba dönüşe, dönüşebilirsiniz. Evet, hafta sonuna kadar ailenizde gerçekten sıkıntılı bir süreç var ama pazar günkü büyücü kartı artık yeteneklerinizi kullanıp bu işin böyle olmadığına, e, siz kendi yeteneklerinizi kullanırsanız bunun üstesinden gelebileceğinizi söylüyor. Sağlık açısından baktığımızda kan damar yollarıyla ilgili rahatsızlıklara biraz dikkat etseniz ya da beslenmeyle ilgili, su içmeyle ilgili bazı şeylere önem vermeniz gerektiği konusunda da kartımız bizi uyarıyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.